Bölüm sonu canavarından herkese merhabalar. PUBG oynuyoruz. Yani PlayerUnknown's Battlegrounds ve her zaman olduğu gibi Ramazan'la birlikte hızlı bir şekilde giriş yaptım. Çok hızlı. En sevmediğim şeydir hızlı bir şekilde YouTuber gibi girmek ama harita nereye atlıyoruz hemen çabuk söyle bir şey.
Buraya Mylta Power'a. Çıkınca hemen atlıyorsun, Mylta Power'a gidiyorsun.
Atla.
Atla yürü.
İşaretlediğin yere doğru yukarı bakarak W'ye basarak uçuyorum ama bizle birlikte uçan başkaları da var sanki. Çok hızlı girdim. Sen nasılsın ya hiç hal hatır soramadan.
Ya iyi ya, ne olsun, böyle PUBG'de artık kaçmaya çalışıyoruz. Öldürmeye çalışıyoruz.
W'ye basınca hakikaten bak 133, 140, 150 ne oluyor, adam bir anda coştu. Arka arkaya W'ye basınca hakikaten hızlanıyor muyuz yoksa basılı tutayım sadece? Ve basılı tutunca sadece 126'da kalıyor.
Aynen bir şey oluyor. 150 oldum. Abi inemedim oraya da. Şu altımızdaki evlere inelim hemen.
Şöyle son sürat W'ye basıyorum ama yok.
Tuna abi.
Hemen altımızdaki evlere mi?
Tuna abi aşağıdaki evlere inelim. Ya da dur bakayım. Aynen aynen.
Şu borunun içinden geçebiliyor muyuz ya?
İnen var mı?
Var var.
Borunun içinden geçebiliyorsun aynen.
Abi buraya 3 kişi falan 4 kişi iniyor.
Yo onlar Milta'ya gidiyor. Milta'ya gidiyor.
Ha. Emin misin? Buraya iniyorlar oğlum. Şu borunun önüne falan indiler.
Yok ya. Tamam oraya iniyorlar biliyorum. Milta'ya gidiyorlar dedim ya. Milta orası işte.
Ha. Biz buradayız diyorsun.
Aynen Mylta Power'a da. Ya neyse biz buradan lootumuzu yaparız ya.
İnşallah.
Mylta Power'a kadar yetişemedik.
İnşallah bakalım.
Yetişemedik.
Ama onlar oradan iyi bir loot yaparsa buraya dalarlar direkt.
Biz zaten hemen ilk girdiğim yerde hiçbir şey yok. Ne kadar güzel bir şey.
Hemen kask. Başka başka başka. Ağrı kesici.
Aha Scar buldum.
Lan alsana. Ya bunun bir yöntemi vardı. Çok daha hızlı bir şekilde. Taba basarak mıydı? Etraftaki şeyleri topluyorsun.
Ha, taba basıyorsun, sola doğru çekiyorsun ha.
Alışmam lazım bunları.
Soldan sağa doğru işte.
Abi bu mouse'la ben bunu hiç yapamam ya.
<laughs> Ben de yapamıyorum ki.
Senin ne lanet bir mouse'un varmış ya.
Burada Uzi var hiç silahın yoksa.
Vallahi Uzi'den iyidir hiç silahın olmaması. Ben pek Uzi sevmem.
Almıyorsan ben alıyorum.
Karşı binaya bakın. Yo, şu yan... Ha, sen oradasın zaten. Şu kapısı açık olana baktın o zaman.
Baktım baktım. Uzi'yi ben alayım bari. Madem istemiyorsun.
Orak.
Buldun mu silah?
Orak.
<laughs> Abi al şu Uzi'yi gel ya.
Yok ya, gerek yok hakikaten.
Ya şimdi biri çıkarsa karşına ne yapacaksın?
Şu arkadaki evlere gideceğim ben.
Gelsene. Oraya adam indi.
Şuraya, dikenlerin olduğu yere. Orası ne öyle ya? Lan yanlışlıkla sıktım da.
Sıkma sıkma sıkma.
Gel şuraya gidelim. Pilavdan dönenin kaşığı kırılsın.
Adam indi ama dikkat et.
Yapacak bir şey yok. Orağım nerede benim? Orak kaçta? Ha. Şlak diye orakla böyle indiririm adamın ensesine. Burası çok korkunç bir yer ya.
Burası birazdan kıyamet kopacak burada.
Hadi inşallah.
Millet şu an loot yapıyor.
Ay hadi inş.
Selamun aleyküm. Biz geldik ama gauç.
Ve aleykümselam.
Pompalı S12K. Motor kaskı, değiştirdim kaskımı.
Aa, Scar var burada. Burada Scar var.
Çanta. Tıkaç, enerji içeceği, susturucu.
Scar'ı bıraktım sana.
Yeah. İşte bu. Susturucuyu takarım. Susturucuyu koluma takarım. Bebekte 3-5 tur atarım. Olmadı bir de bere bulurum ama bere işime yaramaz.
Tuna abi.
Evet.
Scar al.
Şuradan mermi alayım ben bir. Motosiklet kaskı. İki tane kask var burada.
Buralara adam nerede nereye inmişti ya?
Diğer kaskları giymedik mi?
Bir tane adam indi ama.
Yok, giydim. Tamam. Ben bu kapıyı açmamış mıyım? Evler çok kafamı karıştırsa da devam ediyoruz. Buradan çıktım. Sen diğer evlere baktın mı, diğer ikisine?
Ben baktım hepsine.
Ben bir tane ev dolaşırken sen zaten iki tane dolaşıyorsun ve yapımcılara saygılarımı sunuyorum şurada.
Ben çok çok hızlı loot yapar.
Müthiş gerçekten. Ben bu oyunu iyi oynamıyorum. İzlerken sinir krizleri geçirebilirsiniz yani. O yüzden önleminizi alın. Doktor kontrolünde izleyin. Fotosensitif epilepsi <laughs> falan varsa öyle şeyler izlemeyin. Çünkü ben size iyi bir oyun vaat etmiyorum. Hadi bakalım. Ben size dürüstlük vaat ediyorum.
Aa, buraya girmişler ya. Adam var mı acaba?
Girmişlerse biz de gireriz. Ayıpsın. Keşke böyleyken de koşabilsek. Halbuki hafiften de olsa tempolu koşması lazım. Tünelin sonu nereye çıkacak bilmiyorum. Caba yıkpa ihi yazmışlar duvara. Ne anlama geliyor biliyor musun Rusça'da?
Rusçam yok abi.
Benim de yok. Sen de belki vardır diye sordum. Sen burayı herhalde bileklikli spor ayakkabı.
Ben hepsini
O üst katı.
hallettim.
Sen ne kadar hızlısın ya.
Abi loot. Abi buralar biri lootlamış. Ben dedim ya biri indi diye.
He. Lootlayan gitmiştir o zaman.
Şu aşağıdaki evlerde büyük ihtimal ya da soldaki Mylta Power'da.
Şuna bakalım mı?
İşte ben de onu diyorum. Mylta Power işte orası.
Ya şu. Hayır, orası Mylta Power değil benim işaretlediğim.
Ha, önümüze adam gidiyor. Bak bak bak, tam SE 165 koşuyor. S'ye doğru.
Benim önümde tümsek var, göremiyorum.
Ben de şu gel, kovalıyorum adamı. Gel.
Nerede? Bizim yönümüzde mi koşuyor?
Gel gel, ben de gel. Aynen aynen, tam önümde benim.
Tam önünde.
Nereye gitti? Nereye gitti lan o?
Bizi görüp saklandıysa var ya.
Yok, görmedi de.
Bakayım.
Abi adam kayboldu.
Bence bordo bereliydi. Bizi görür görmez kaçtı.
Aa gidiyor gidiyor gidiyor.
Nerede ya? Ha gördüm.
Evlerin orada, evlerin orada. Küçük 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 beyaz evin orada. Gördü bizi, bizi gördü. Sıkıyor. Dikkat et, dikkat et. SKS var, SKS var.
Nereden vurdu?
Yandaki evde de bir, yandaki evde de bir var.
Abi nereden vuruldum ya? Oradan mı vuruluyorum?
Öldün mü?
Yandan mı?
Buraya aşağı doğru gel, aşağı doğru gel. Aa öldü.
Öldürdüler ya. Kimin nereden vurduğunu bu oyunda görmek imkansız gibi bir şey ya. İzleyici modunda seni izleyeceğim artık. Beni vuranı mı gördüm az önce? Ne oldu? Birisi mermi çaktı.
Kaçıyor.
Arkadaş sana uyduk yandık ya.
<laughs> Abi evdeki adamı görmedim ki.
Ya ben hiçbir şey göremiyorum ki zaten bu oyunda. Önümdeki televizyonun da sıkıntısı bence biraz monitörün. Ama ya zaten alanlar çok geniş olduğu için adamlar da bit kadar.
Bak sen beni izle.
En azından ateş geldiği yönden bir ekran böyle kızarsa bir şey olsa o yöne dönersin, hani anlarsın da hiç mümkün değil.
Abi dürbünüm yok. Dürbünüm olsa.
Ne oluyor? Nereye sıkıyorsun sen?
Ağacın yanında adam. Bir tane vurdum.
Sen sıkarken yere sıkıyormuşsun gibi gösteriyor oyun bana. Acaba ben adamı göremeyeyim diye mi?
Ya öyle o... Bilmiyorum, olabilir.
Görüp de sana anlatamayayım diye mi? Eğer öyle bir şey yapıyorlarsa çok alçakça. Nerede kaldı takım oyunu yani?
Abi şey lazım ya. Dürbün lazım. Dürbünüm yok ki.
Bende de yoktu.
Belki burada bırakmışlardır.
Ama sana güveniyorum.
Buraya baktılar ama. Sen beni izle bak şimdi. Bir Süpermen olarak şu an ışık o ne?
Kask var orada.
Flash gizleyici geç ya. Ona da ihtiyacım yok.
Şu an dikkatle seni izliyorum. Gauç mauç.
Abi yeri göremiyorum. Yerde ne var ne yok göremiyorum.
Yerde bir şey parlıyordu solda.
Hacı yıldız.
Ama neydi o?
Su.
Ha suymuş. Püh. Yukarı çık yukarı belki. Yukarıda bir şey. Biz buraya sanki ilk oynadığımız bölümlerden birinde gelmiştik diye hatırlıyorum.
Geldik aynen.
Ya ben
Ya adam vurdum da dürbünüm yok abi.
oyunun mantığı ne kadar güzel olsa da ben niyeyse PUBG'ye de H1Z1'ın Battle Royale moduna da o kadar ısınamamıştım hiç ya.
Dürbünsüz silah. Aha ikinci seviye.
Çünkü bu oyunların en büyük özürlü olduğu taraf bu namlu sistemi, yani vuruş sistemi. O kadar özürlü ki senin yeteneğin olması değil, aksine oyuna alışman gerekiyor. Yani oyunun vuruş sistemine alışman gerekiyor. O da çok gerçekçilik dışı, çok arcade bile değil bana göre.
Nereye küçüldü?
Bir şey yani.
Ha, güvenli yerdeyim. İkinci seviye çelik yelek. Bak ikinci seviye şey yaptım.
Nerede bakayım? Evet.
Son 2K. Bir tane de holo molo bir şey yok mu ya?
Ne yapacaksın holoyu ya, boş ver.
Holocaust yapacağım.
Ben yapayım sana holokostu.
Yap.
Koyduğum nokta belki son. Ben buna bilemem. Aynı mum gibi gelir sana belki de aynı ton da bir de gelebilir ama.
Tamam tamam.
Hey benim mikrofon.
Zamanında ilkokulda İsmet Hoca mıydı?
Aha.
İzzet Hoca mı? İsmet Hoca'ydı. Müzik öğretmenimiz vardı. Milleti kaldırır tahtaya işte Çanakkale türküsü mürküsü falan bir şeyler söylettirirdi. Bana Holocaust, işte We Will Rock You falan tarzı şarkılar böyle. Hiç yani normal bir türkü bir şey söyletmezdi. Hep öyle şarkılar söylerdim.
Evet, burada kaldım.
Bence müthiş.
Mükemmel.
Belki hep buraya daralır ve
Ha, tamam hallettim. Lan! Atla şuradan ya.
bence ileri doğru gitsene.
Araba geliyor. Araba geliyor. Araba geliyor. Önümde araba durdu bak.
İleri doğru gidemiyor musun? İleri ileri. Oralara değil. Borudan yürü, borudan.
İleride yolu. Dur. Şu an bordo berelik.
Bence bordo bereli değil, boru bereli bu şey. Tarzın adı, bu kombinin adı.
Ha, buga giriyor ya.
Oradan da mı girilemiyor?
Heh, kurtuldum.
Ha?
Ah kafam.
İşte bu. Senden görmek istediğim hareketler bunlar. Böyle milleti şaşırtacaksın.
Ya ben şimdi bilerek yaptım onu. <laughs> O ne? SKS var.
Dışarıda bir şeyler patlıyor, bir şeyler oluyor. Pat pat pat.
Dur SKS'yi alayım da.
Yayına geldim, onun sesi bilmiyorum ama. Cam kapı her şey kapalı olmasına rağmen. Bir de açık olsa nasıl gelecek kim bilir ses. Evet, ben öldüm. Gayet rahatım. Hiç kastırmadan izliyorum bölümün bundan sonraki kısmını. Orada hiçbir şey yok. Devam. Bakalım benim karakterimle neler yapabilecek Ramazan.
Bir araba lazım bana.
Bu hep yaşadığımız bir durum aslında. Senin ölüp de benim kaldığım herhalde bir iki yer oldu. Ben de hemen 10 saniyeye ölmüşümdür öyle yerlerde diye düşünüyorum. Şöyle sen haritada gezerken ben bir bakayım. Son oynadığımız dönemlerde hep böyle militia doğru daha çok veya military base'e doğru oyun kapanıyor. Geçen bölümde de bayağı military base'e gitmişti. Ancak ben sana bir şey diyeyim mi? Bir sonraki kapanacağı yer seni böyle sınırına falan alacak bir yer. Ben öyle düşünüyorum. Veya sınırın biraz dışında kalacaksın. Bak şöyle izleyenlere gösteriyorum.
Bir tane araç lazım ya.
Çizgi şöyle gelecek bence. Sen şimdi nerelerdesin?
Ben şimdi şu yukarıdaki yerlere gidiyorum ya. Bakalım bir şey bulabilecek miyim?
Tamam, güzel.
Şu an benim lootum çok kötü ya.
Evet. Tahmin ettiğim gibi kapanmadı aslında pek ama daha kapanmaya devam ediyor.
Burada.
Bir sonraki kapanacağı yere büyük ihtimal dışında kalabilirsin. Belli de olmaz gerçi ama herhalde yine bu sahil tarafına doğru mu şey yapacaklar?
Buraya ilk defa geliyorum.
Buraya mı ilk defa giriyorsun?
Hı.
Bakayım, gerçi evlerin içi hep aynı diyecektim de bu evin içinde çimler de var.
Buranın sahibi eskiden çiçekçiymiş. Burası botanik şeyiymiş. Çiçekler yapıp çiçekler satıyormuş. Hep yeşertiyormuş falan. Adam sonra bir gün buradan taşınmış gitmiş. Çiçekleri de böyle bırakmış burada. Sonra başkaları alıp götürmüş ama ne ilahi adaletse artık. Nasıl bir hikmeti varsa bu evin altından böyle tahtaların arasından sürekli olarak otlar yeşeriyor. Halbuki altında hiçbir şey yok.
Evet, burayı biri lootlamış. Bu kapıyı kim açtı?
O kadar hikaye anlattım, bir vibe eder insan.
Aa, dinledim abi, vay be.
Ya ondan dedikten sonra hiçbir anlamı yok. Senin çantan kaç? İkinci seviye mi o?
Aha.
Yavrum benim be. Ramazan Ramazan. Orada bir mangal mı yapıyorlar?
Burada mangal mı yapıyorlar bilmiyorum ama.
Duman var orada bayağı. Üstüne bak da ha. En sevdiğim yer bunlar var ya. Bunun üst katından bir daire alacağım böyle. Ve 8 mi? Kaç o? 2 mi?
8 8.
Yavrum benim.
SKS için takacağım da abi SKS'nin mermisi yok ki. Abi çok kötüyüm, hiçbir şey çıkmadı ya.
Nereye geçiyor? Nereden geçiyor şu an uçak? Drop. Gitti herhalde hiç.
Görmedim ki.
Burada birileri duman altı yapmış buraya ama inşallah mangaldır. Yoksa bu ne böyle yani? Odun fabrikasında her yerden dumanlar geliyor. Kütükleri cuara niyetine mi yakıyorlar?
Baksana bak, Scar var ama mermisi yok. Buraya hiç ben bakmayayım ya. Başka yere doğru yelkenler aç.
Bence birisi sırf trollüğüne ya da en azından video çerçevesinde ona biz trollük diyelim. Mermileri almış bir yer böyle götürmüş. Hiç kimse sıkar alsın ama sıkamasın diye.
Abi ben aha cip lan.
Manzaraya baksana ya. Şu manzaraya baksana ne güzel.
Burada cipin ne işi var abi?
Çimler, ağaçlar, arkada yükselen, daha doğrusu artık gözden gitgide kaybolan bir deniz. En sevdiğim manzara. Ben böyle wallpaper yapıyorum bilgisayarıma hep. Ben bayağı konudan koptum şu an. Siz nasılsınız, iyi misiniz?
Yani.
Sanki canlı yayın yapıyorum değil mi şu an? Dediğim gibi bu videoları, bu PUBG videolarında her zaman izlediğiniz PUBG videolarını aramayın. Yani kimseyle de kıyaslamayın. Öyle bir şeye de gerek yok. Kendi halimize takılıyoruz. Bakalım Ramazan benim yokluğumda ne kadar ilerleyebilecek ya da ölecek mi? Onu da bilmiyoruz. Oh oh, yavaş yavaş. Kırdın kırdın.
Abi buraya da bakmışlar ya. Dur araba dur.
Ateş mi edildi diyecektim de araba.
Yok yok, arabadan indim ya. Neyse bir.
Burayı bayağı şey yapmışlar ya. Her tarafı açık olduğu için zaten. Kapı da açık orada. Bayağı oyun dondu şu an. Uzi'yi bırakmışlar. Oyun alanı zaten sana doğru daralıyor. En ortalarda bir yerdesin aslında var ya. Şu an pusabilecek bir yer bulsan kendine.
Abi yok ki, neyle pusayım? 40 tane mermiyle mi?
Ya 40 mermin olsun, sen yeter ki pus. Sana gelsinler. Gelirlerse ateş edersin.
Hani kuşlar ağaçlar, bin bir renkli çiçekler, nasıl yakalamıştı saçlarından bahar.
Lan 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 adam da arkamda.
Ne oluyor? Bakayım, bakamıyorum arkana da.
Oha oha.
Ey maşallah, bir tane daha vursa gittin. Şu kulübenin arkasına saklan da can bas bari. Basıp gideceğim mi?
He.
Ya bu kadar canla da hani arabadan yanlışlıkla hızlı insen öleceksin yani. Öyle bir şeyin var şu an. Yat yere, yat yat yat.
Cam basayım da neyle basayım abi? Var mı diye bir sorsana işte hiçbir şeyim yok.
Yok mu?
Yok yok hiçbir şeyim yok.
Oo. Gerçi enerji içeceğini alınca bir arttı. Ya, zamanla artıyor mu acaba dinlendikçe? Yok.
Aha o bak sarı çizgi var ya.
Ha, hafif. Aha.
O sarı çizgi bitene kadar canımı dolduruyor benim.
Güzel. Koşmazsan daha da mı hızlı dolar acaba?
Abi burada da Toros var ya.
Al.
Abi burada adam var demek yani.
Adam Toros'u buraya mı bırakmış diyorsun? Park edilmiş gibi duruyor zaten o Toros. Bu canla da bakalım ama ya adam hakikaten bir sıkımlık can bıraktı yani. Sıkmasına gerek yok. İttirse öleceksin. Evde bayağı silah falan var. Yem olarak mı koymuşlar buraya kimse girmedi demek için?
Ama burayı lootlamışlar. Bak abi burada adam var.
Dikkatli ol. Mermilerini falan yerleştir, ondan sonra bak etrafına.
Mermi var canım.
Ya yerleşmiş olsun silahında da. Gerçi bu silahın da var. Ev çok sıkıntılı, ben sana diyeyim.
Allah Allah.
Girmemişler mi acaba bu eve ya?
Girmişler de. Ha hele şükür, hele şükür ya.
Herhalde ihtiyaçları yok diye mi şey yaptılar acaba? Buraya geldiler, her yere baktılar ama bizde bunlar var deyip bıraktılar herhalde.
Abi burada bir yerde adam var.
Şu kapıdan sonra dışarıda mı? Biz buna benzer bir evde saklandık mı daha önce ya?
Bilmiyorum ki.
Bir zoomlayayım şuraya. Sanki.
Araba, motor geçiyor, motor.
Geçiyor, gördüm. Sıkma. Geçsin gitsin ama sen de şu an bayağı sınırdasın be. Sana doğru daralma ihtimali düşük.
Abi ben sınırdayım da benim ilk yardıma ihtiyacım var ya.
İlk yardım. Açacağım kapıyı.
Yapacak bir şey yok ha.
Millet loot'a gidiyor olabilir ha. İlk yardım.
Aha. Şş, bir dakika. Ses geldi. Üstümde adam mı var?
<clears throat> Yaralarını sar da bir. Bu kadar mı ya? Ha gerçi iyileştiriyor, doğru.
Yok yok.
Öldü dediği noktadan küllerinden doğdu şu an Ramazan. Hadi Ramazan. Bütün ümidimiz sensin şu an.
Abi 37 kişi kaldı. Bende hiçbir şey yok yani.
Sana gazlayıcı bir konuşma yapayım mı?
Ümit olsun. Lan.
Allah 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 Allah.
Ama dedim bak adam var dedim üstümde. Korktum ben, yemin ediyorum. Öyle bir yere sıktım ki abi.
Gazlayıcı konuşma yapayım dedim, daha diyemedim. Belki yapsaydım o konuşmayı öldürürdün. Evet.
Bir şey diyeyim mi?
Ne?
Abi korktum ya. <laughs> Nereye sıktığımı gördün mü?
Ben de bir an şey yaptım falan diye böyle. Yine olmadı. Bizim PUBG'de yüzümüz gülmüyor. Her ne kadar ben şu an bunu gülerek anlatsam da yapacak bir şey yok. Bu bölümde böyle oldu. Önümüzdeki bölümde umarım ki artık şu şeytanın bacağını bir kırarız. Ya birincilik gelmese de bir ilk 10'a girelim be. Hani tamam, belki bunun için daha iyi oynamamız lazım. Belki oyunu daha iyi bilmemiz lazım. Ama bir acemi şansı olsun, bir şans bizden yana gülsün istiyorum. Bu bölümde de olmadı. Sağlık olsun. Bir başka bölümde görüşmek üzere. Herkese iyi oyunlar.
Görüşürüz.